Bugün çok güzel bir revani tatlısı yapacağız. Bunun için malzemelerimi hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İlk önce şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. Burada üç su bardağı toz şekerimi, bir çeyrek limon attım. üçe üç kullanacağız. Şerbeti içinde üç su bardağı aynı bardak ölçüsüyle suyumu tencereme alıyorum. Şerbetimizi önceden kaynatıp biraz ılıtmamız gerekiyor. üçe üç ölçü kullandık. Hemen onu ocağıma alacağım. Altını da yakacağım. O orada kaynarken biz de hemen revanimizin hamurunu hazırlayalım. üç adet yumurta kullanacağım. Büyük bir borcama yapacağım. Borcamda. Hemen yumurtalarımı kırıyorum. üç yumurtama şerbetli olacağı için içine bir çay bardağı toz şekerimi aktardım. Şimdi bunu güzelce çırpacağım arkadaşlar. Yumurtamla şekerimi çırptım. Şimdi diğer malzemelerimi aktaracağım. Bir su bardağı zeytinyağım var. Sızma kullan, kullanıyorum ben ama ayçiçek de olur. Bir su bardağı da yoğurdumu aktarıyorum. Bunları da bir karıştıracağım. Yoğurdumu, yağımı da güzelce karıştırdım. Şimdi burada bir su bardağı irmiğim var. İrmiğimi aktardım. Bir paket hamur kabartma tozumu da aktarıyorum. Bir paket vanilya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar irmiği bol, unu az olacak bunun. Şöyle e, bir su bardağı koymuştuk. Şimdi ikinci su bardağımı hemen aldım yanıma. Şöyle bir karıştıracağım. İki su bardağının tamamını aktardım arkadaşlar. Şöyle bir karıştırdım.
Unumuz az olacak arkadaşlar. İrmiğimiz fazla, unumuz az olacak. Şöyle yanıma hemen bir su, bir su bardağını tam anlamıyla doldurmadım. Yarım su bardağı da unumu şöyle kıvamına bakıp ayarlayacağım. Yarım su bardağını da aktardım hepsine. Şimdi bunu da karıştıralım. Arkadaşlar karışımımız tamamlandı. Şimdi mikserimi hemen alıyorum. Kıvamını iki su bardağı irmik, yarım su bardağı unla tam kıvamını elde ettik arkadaşlar. Kıvamı böyle olmalı. Şimdi büyük bir borcam kullanacağım bu ölçülere. Borcamımı yağladım. Sıvı yağla. Hemen yaptığım karışımı borcamımın içine aktarıyorum. Fırınımı yüz yetmiş dereceye ayarladım. Alt üst ayarda. Siz arzu ederseniz içine portakal kabuğu rendesi, limon kabuğu rendesi koyabilirsiniz. Ben bugün böyle sade yaptım. Öyle fazla kabarmayacak arkadaşlar bu revani tatlımız. Şerbetini çok güzel çekecek böylece. Böyle kek kıvamında olmayacak yani. Öyle sevmiyorum ben çok. O zaman şerbetini altı çekiyor. Üstü de çekmiyor. O zaman da hiç güzel olmuyor. Şöyle eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Aynı oranda kabarsın diye. Hemen önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırına göndereceğim. Şerbetim de kaynıyor. Evet. Şimdi fırına göndereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim revanim pişti. Ee, borcam olduğu için telini en alt gözüne koydum arkadaşlar. Çünkü e, borcamlarda biliyorsunuz borcamın altı biraz geç kızartıyor. O yüzden sizler de alt gözde kızartın. Borcamla yaptığınız şeyleri ne olursa olsun borcamın altı biraz geç kızartıyor normal tepsilere göre. Şimdi böyle bir kürdan yardımıyla ilk sıcağı çıktı revanimin. Demiştim size fazla kabarmayacak diye. Fazla kabarmadı. Çünkü çok kabarık e, sevmiyoruz biz. Siz de, sizler de sevmiyorsanız bu ölçülerle yaparsanız sizin revaniniz de kabarmayacaktır fazla.
Ee, böylece şerbetini her tarafına çekecektir. Şerbeti de şekeri kaynamaya başladıktan sonra beş dakika tuttum. Ondan sonra altını kapattım ve soğumaya aldım. Revanim ılık. Şerbetim de çok çok ılık. Yani tam anlamıyla soğudu diyemem ama bayağı ılık. Ee, şimdi üzerine şerbetini gezdiriyorum. Böylece her tarafı şerbetli tatlı seviyorsanız bu tatlı tam size göre arkadaşlar. Biz revaniyi böyle seviyoruz. Ben kek gibi kabaran revaniden hoşlanmıyorum. Çünkü üstü e, şerbeti dökünce üstü kuru kalıyor. Şerbeti aşağıya iniyor. Ama böyle yaparsanız her tarafı şerbetli bir revani tatlısı yiyebilirsiniz. Bu da irmiğinin fazla, ununun az olmasından kaynaklanıyor. Çünkü unu az kullandık biliyorsunuz. iki su bardağı irmiğe yarım su bardağı un kullandık. Hiç kullanmadan yapılmaz tabii ki. Onu da muhakkak kullanmamız gerekiyor. Görüyorsunuz şerbetini hemen çekiyor arkadaşlar. Hiç şerbet kalmıyor. Şöyle geri kalanını da şöyle gezdireceğim. Bütün şerbetimizi üzerine gezdireceğim. Ve çektikten sonra Hindistan ceviziyle süsleyip servis yapacağım. Yapmamız gereken sadece bu kadar. Borcam hala sıcak. Yani e, revanimiz ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetimiz de çok çok ılık. Buz gibi değil ama bayağı bir ılık oldu. Şimdi şerbetini çektikten sonra keseceğim ve Hindistan ceviziyle süsleyip servis yapacağım. Arkadaşlar revanim şerbetini iyice çekti. Şimdi istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben bunu bir arkadaşıma yaptım arkadaşlar. Hiç bozmadan arkadaşıma götüreceğim. Şöyle borcam kapları var. Onlar çok güzel işe yarıyorlar. Böyle bir yere bir şey yapıp götürürken. Şerbetini gayet güzel çekmiş arkadaşlar. Şimdi üzerine isterseniz siz e, fıstık tozu falan da kullanabilirsiniz ama ben elimde Hindistan cevizi vardı. Hindistan cevizi kullanıyorum bugün. Şöyle birer çay kaşığı ortalarına Hindistan cevizi koyuyorum.
Bir de revaniyi bu şekilde deneyin arkadaşlar. Deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorum kısmında elimden geldiği kadar bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum arkadaşlar. Borcam kabımı bakın şöyle göstereceğim. Şöyle kilitli kapatacağım yanlardan ve arkadaşımı alıp gideceğim. Bu kaplar çok rahat oluyor. Sizler de edinebilirsiniz. Bir yere bir şey götürürken gerçekten rahatlık oluyor. Yapıp yiyenlere tekrardan afiyet olsun diliyorum. Kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.